Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere online kafa topunda yine bir promosyon kodu göstereceğim arkadaşlar. Ama göstermeden önce söyleyeceğim bir şey var arkadaşlar. Bundan önce attığım bir beş promosyon videosu falan, dört veya beş promosyon videosu hala e, geçerliliğini sürdürmekte arkadaşlar. Yani onları da izleyerek şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. E, bu arada arkadaşlar promosyon kodları <clears throat> şu aralar çok düştü yani izlenmesi. Niye düştü bilmiyorum. E, belki Ramazan'dan dolayı da olabilir. E, bir de bir kişi aboneliğimizden de çıkmış. Yani o kaybetti. Bizim kaybettiğimiz pek bir şey yok. E, kod kısmına gelip arkadaşlar şöyle ayarlardan kod kısmına gelip e, koy koy kod yazarsanız e, koy koy kod yazarsanız, ya ben daha önce kullanmışım lan, ne zaman kullandım? Ya yazarsanız işte beş bin altın veriyor. E, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle kodlar daha gelecek. Yani devam edecek. Ee, dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.